Dur. Aha ne güzel. Invoke'lu kart koydun, desteğe Galakrond koy diyor. Çok güzel. Peki. Okay. Nasıl? sekiz tane invoke koydum. on beş kart oldu bile anasını satayım. Bu, burası yüzde yüz şimdilik değil mi? Bu, bu olur yani burası. Bu lazım aslında. Bu bayağı iyi ama. Vereyim mi buna Dust? Dragon Breeder olur mu? Bu. Bir dakika, şu an Dragons filtresi var ya. Heh. Dur anasını satayım, daha deck bitsin ya. Ne deck kodu paylaşması ya. Ne tembel adamsın oğlum. Ben yaparken sen de yapsana bir yandan. Ne koyacağız? Şimdi bu destede çok fazla bir dragon yok değil mi? Buna gerek var mı? Buna gerek yok. Buna gerek var. Bunu görünce hemen buna gerek var. Akali'ye gerek olur mu? Akali. Ne kadar rush'ımız var? Scion of Ruin var. iki. iki Devout Manyak var. dört. Zilliax var. beş. Hmm. Az da değil ya. Acaba Akali? Var mı bende Akali? Yok. Adı Akali mi? Yanlış mı hatırlıyorum peki? Buna ben Dust vermeyeyim ya. Akali Dust vermeye gerek yok. Ama olsa koyardım. Bence iyi gidebilirdi buraya. Ne koyacağız? Başka bir fikir verin bakayım. Bu. Çok iyi kart ama girer mi? Bu. Bu. Bilemedim ben onu. Ankar girer ama. Değil mi? Devastator. Mami girer.
Dynamitic girmez. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek var mı? Tauntlu minyonumuz pek yok değil mi? Hayır. Bunlar tıraş. Bunlar tıraş. Hey Aryamis, teşekkür ederim Taner'cim, sağ ol. Bu gerek yok. Buna gerek var mı? Yok. Saçmaladım, saçmaladım. Çaktırmayın. Ve hadi bakalım öneriler alalım. Lackey ekleyen weapon girer diyorsun. Bakalım, düşünelim. Peki. Live Wire Lens koyalım. Seni dinliyorum. Olabilir. Okey. Başka? Sağ olasın. Horde Pillager? Kim o ya? Ha. Hmm, evet. Kötü fikir değil. Düşüneyim. Ama hayır, iyi olmaz. Bak bununla çok kötü. Olmaz. Aa, öyle lazım değil. Bu öyle bir deste değil. Bütün masa rush. Dragon Poacher. Ha, rakipler Dragon'cı gelirse dövelim diye diyorsun. Bir dakika bu. Ne kadar Dragon'ımız var? Pek yok değil mi? Pek yok. Bir tane şu var abi sadece. Gerek yok. Bundan kopyaya gerek yok. Aslında yalnız mahveder combo yapınca ama. Hmm. Ama bir tek onunla çalışıyor değil mi? Olmaz ya. Fazla olur bence. Buna gerek yok. Bu öyle çok iyi diye sırf koyayım mı bunu? Çok iyi çünkü gerçekten. Ha bu bu. Bunu koyayım mı? Herkes yapacak çünkü Dragon. İzbelik olsun. Darius Crowd'u niye çıkayım? Niye çıkarıyorum Darius'ı? Nesi var Darius'ın? Problem mi var? Shuma'yı ben pek beğenmedim, evet. Şunu koyuvereyim mi? Ne diyorsunuz?
Nasıl? Buraya Ankar gider aslında. Ankar olsa iyiydi. Ama şimdi bin altı yüz dust vermeyeyim ona şimdiden. Tyrande bedava olması lazım arkadaşlar shop'ta. Gerçi bende var ama. Ha bak al. Burada var, bedavaya çıkıyor işte. Şak diye geldi. Güzel olmuş yalnız shop'u. Beğendim, aferin, güzel yapmışlar. Yay. Öyle öyle kırk üç bin dust birikiyor koçikom. Öyle otoboka dust harcarsan birikmez o. Ankara işte bin altı yüz dust vermek istemiyorum ama. Yani kartın metagame'de yeri olduğundan emin olayım, o zaman yapacağım.
Class is in session.
Hepsi bayağı kötü sanki. Değil mi? Sky Raider veya Town Cry ama Ankar bu, yani bu desteğe çok faydalı. Kaç tane Pirate'ımız var bizim şimdi? Sky Raider var bir. Ee, bu desteğe şu anki haliyle olmaz hatta. Ben saçmaladım. Bir tek Sky Raider var. Başka Pirate koymamız lazım desteğe. Evet, Expansion'da dört ayda bir. Kötü çektik lan.
Why, hello there.
Hah, bu iyi.
Someone's gotta lead. I feel fortunate to have witnessed this.
Aspect of Death. Of. Ne kadar güçlü.
Someone's gotta lead the charge. Pirates away!
Oh. Huh. A O'ya gerek yok ki destede.
By moon and spear!
Vay anasını. Okey. Restless Mummy coinleyeyim mi? Yoksa bunu mu açayım?
Born to fly! Born to fly!
Bakalım. Ya arkadaşlar destede bir Akali olsa iyi olurdu. Bir de bir yer açıp Ankar koyulabilirdi bence. Ama şu an yok. Dediğim gibi Dust versem emin değilim. Of. Invoke. Elde var birinci Invoke'umuz. Gerek yok galiba. Zımboç.
We must stop this corruption.
Kartın güzelliğine bak abi. Kartın güzelliğine bakalım. dört vurabiliyoruz. Hmm. Bu arada ben dört manayken adam altı manalık kartı indi ha. Yok. Yeter artık ya. Tranguli. Yeter yani. altmış kere söyleme gerek yok. Takip edin, öğrenin. Ee, bakayım. Aslında Mirror iyi sanki ya. Bilemedim ama. Ne kadar kötü geldi. Yani yüzlerce var arkadaşlar. Bu yayının başında anlattım. iki manaya Draw a Card ve Game Mana Crystal. Yani çüş. Wild Growth'u nerflemiştiniz be abi. Bu nasıl kart? Of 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 of. Adımların. Tamam, bu öldürüyor onu. Güzel. Güzel. Bir dakika. Ama çifte invoke iyi olmuyor sanki. Yok, hiç iyi olmuyor. Çifte invoke iyi olmuyor. Invoke şu an arkadaşlar görüyorsunuz işte. Galakrond'un Hero Power'ını çalıştırıyor. Ben bunu ineceğim galiba. Bunu oynarsam bakalım ne oluyor. Şimdi bir invoke ettik şu an. A- alınır herhalde parayla. Niye alınmasın ki? Yani gold'la. E şimdi arkadaşlar bu adam yaratıkları büyüktür. Bence Mirror Entity iyi olabilir. Vay anasını be abi. Vay anasını ya. Adam Mirror Entity'yi ezmek için. Lan Warrior'a karşı Mirror Entity ezmek için adam iki mal yaratık top deck etti lan. Helal olsun abi, böyle bir şey yok ha. Yeminle böyle bir şey olamaz yani. Abi adam bütün oyunu hayvan gibi Dragonlar oynadı. Diyor ki bir dakika, Mirror Entity mi indin Warrior olarak? Buyur. Tabi. Kendisinden kendisini buluyor. Çok güzel. Bundan sonsuz tane oynayacak. Süper. Ne diyeyim ki abi? Ne diyeyim? Okey. Şimdi ikinci invoke'umuz geliyor.
Will act as your scale.
Şimdi bu upgrade oldu artık. Okey. İstersem Coinland'dan üç kopya çıkartırım.
Çok da iyi değil ki.
Hmm, a conundrum.
Bo.
Make haste! I will not be denied!
Şimdi Galakrond'umuz şu an upgrade oldu arkadaşlar. İlk katına çıktı özelliği. Destemizden iki yaratık çektiriyor. İkisinden de artı dört artı dört veriyor. Şimdi tabii şu an adamın ee, mana avantajına direnemiyoruz. Zorlanıyoruz. Okey. Adam Wild Growth'ta koymuş. Ya nasıl top deck etti ya? İnanılmaz bir şeydi. Ya güzelim Dragon'u kopyalayacağım ama bir dakika abi. İki mana yaratık çekerim. Okey. Devastator'lar bayağı kötü oldu. Wow. Okey. Ee, yapacağız herhalde.
You are too late. His return is nigh.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Galakrond'umuz upgrade oldu. E, toplam kaç invoke yaptık? iki mi yaptık? Bir Ritual Chopper, e, bir Shield of Galakrond. Doğru mu? iki. İki tane daha yaparsak bir daha upgrade olacak. Şimdi benim problemim şu arkadaşlar. Omega Devastator'lar erken geldi biraz. İki tane bir de. Bir de adam bir sürü mana avantajı yaptığı için zorlandık. Kafasına yiyecek herhalde damage'ı. Okey. Şimdi tabii gönül ister ki Galakrond'u şey yapmak. Bir daha upgrade edebilmek istiyorum açıkçası ama. Kötü.
This will break your
Normalde çok iyidir ama burada yaramadı bize. Kafamı daha fazla damage yemek de istemiyorum. Bakalım. Yalnız adamın pilini biraz bitirdik mi? Şimdi Devastator'lar beni kurtarabilir biraz.
Your tenacity is admirable.
Oyunculuk budur abi. Oyunculuk dediğin şey iki random Murloc'la kafaya dört damage çıkarmaktır. Helal olsun. Oyunculuk budur abi. Oyunculuk dediğimiz şey bundan ibaret yani. Adam oyuncu. Adam oyuncu beyler, dağılın. Vay anasını lan. Vay anasını ya.
I will not be denied.
Yok yere dört damage yedim ya kafaya. Hiç yani boşa. Okey. Yani arkadaşlar şu an umudum şu bakın adam bayağı pili bitti. Ben şu Galakrond oynarsam yenebilirim. Ama tabii full upgrade'lemek istiyorum. Okey. Şimdi bu bana üç atak verecek.
I will act as your scale
I will not be denied.
Çok da az vurmadık ha. Vay anasını. Okey. Şimdi arkadaşlar ne var bende? Bir Shield of Galakrond var. iki Awaken var. Bir Ritual Chopper. iki de Devoted Maniac var. Bunlardan herhangi birisini çekersem Galakrond e, upgrade'ini alıyor. İkinci upgrade'ini. İkinci upgrade dedi arkadaşlar. Okey. Kafama damage yemek istemiyorum daha fazla. Ben şöyle yapalım. Vay anasını. Çok fazla iki damage geldi. Tabi onlar bayağı iyi oldu. Okey. Okey. Vallahi bu buraya yendik herhalde. beş, dokuz, on, on bir, on üç. Lethal. Ya abi Galakrond'u <laughs> yapamadım ki anasını satayım. Hiçbir şey yaramadı. Ay. Quest kaç oldu? Peki. dört kere invoke yapınca fulleniyor.
Vay anasını.
Come, embrace the
Awaken. Tutayım. Enteresan değil mi? Ben be- beklemiyordum çevirmeyi. Okey. Ee, ne yapacağım? Faith.
Look upon me, the aspect of death.
O pek iyi değil. O pek iyi değil. Eyvah eyvah eyvah.
This will break your
Okey, öldürürüz artık en kötü. Adam iki bizimkinden agresif peki. Altı kafaya. Şimdi ne yapalım? İstersem Devoted Maniac inip istersen bunu atabilirim. Bunu atarsam ne oluyor? üç kalıyor kafama, dokuz yerim o zaman ama. Biraz çok kafama dokuz yemek. dokuz biraz çok. Puh. Bayağı opsiyon vardı. Buna gerek yoktu. Bunu harcamayalım.
I will not be denied.
Biraz fazla demiş ama.
You're on the move.
Adam iki agresif. Evet, biraz ağırlar. Öyle yapıverdim ya. Zef Metu. Evet, ona bakarsan bir gold verb de biraz tuhaf herhalde. Mahvoldu şu an. Yep.
Bu ikinci invoke'umuz değil mi? Dolayısıyla şu an şey upgrade oldu. Galakrond bir kere upgrade oldu. Evet, yeni Lackey geldi. Altıncı Lackey geldi. Yedinci Lackey geldi.
I will act as your scale.
Dragon veren. Okey. Ee, Galakrond'u çekeyim mi?
You are too late. His return is nigh.
Deck Tracker çalışmıyor bu arada sanki. Çekilmiş kartları göstermiyor hiç. Hayırdır? Bir kapatalım bakalım. Şimdi fark ettim. Evet, bunu koymam lazımdı. Bunu koymam lazım deste. Evet, bunu koymam lazım. Azıcık güçlü. Çok azıcık. Mini minnacık güçlü kendisi. Çok güzel. Ee, ekranda verelim. Size gözükmüyor sanıyorum şu an. Oldu mu? Kendi kendine bozuldu mu? Bir dakika. Aa, bir dakika.
Must burn them all.
Okey. yedi mana biraz tatsız oldu.
A conundrum.
Üçüncü
I will not be denied.
üç invoke olduk değil mi? Ee, deste yine bozuk. Allah Allah. Niye bozuk ya Deck Tracker? Sizde bozuk mu? Okey. Adamın Galakrond da upgrade oldu değil mi? Face. Hmm. Peki. Bu dördüncü invoke oluyor galiba. Değil mi? Çok iyi olmakla birlikte.
Aa, Dragon çıkarsa bu çıkar. Bizim elimizdeki. Şundan çıkar. Tutsam mı acaba, tutmasam mı? Şimdi hepsinin bir işe yarıyor. Tamam, bunu oynayalım. Peki. Adam ikinci seviye Galakrond oynuyor yalnız. Ben şimdi üçüncü seviye oynayacağım. Hero Power önce yapsam daha iyi olur değil mi arkadaşlar? Ben üç atak istemiyorum. Gerçi üç atak da az değil ha. Düşüneyim. Kaç vuracağım? sekiz, on iki, on beş vuruyorum ha. on beş.
Must burn them all.
Bu deste bir Leroy da giderdi aslında. Okey. Yani dem çok hızlı bitiriyor arkadaşlar oyunu. Mesela şimdi hadi kolay gelsin. üç manaya yirmi bir atak koyacağım masaya. yirmi bir. üç manaya. Tabii şimdi adam da koyabilir onu. Hmm, adam beni direkt öldürmeye çalışacak diyeceğim ama öldüremez herhalde değil mi?
I will act as your scale, Dragon Lord.
Mahvoldum babuşka. Bu kaça kaç? yediye altı. Alalım. Bir dakika. Nasıl yapsak? Ee, bir kere lethal çıkması lazım değil mi burada aslında? Nasıl yapacağımızın ötesinde. beş, dokuz, on iki. Tabii burada lethal ha zaten var ya, ne diyorum. Tamam tamam. Çaktırma çaktırma. Mesela geç yapmışım ben aslında. Değil mi? Daha erken olsam daha iyi.